Bir günde 20 gazetecinin gözaltına alınması, 8 gün gözaltında tutulması, 8 günün sonunda tutuklanarak 16 kişinin tutuklanarak cezaevine gönderilmesi dünyanın demokratik bir ülkesinde olsa kıyamet kopardı herhalde. Hani ama Türkiye'de maalesef hiçbir şey olmadı. Bununla ilgili çeşitli yorumlar yapıldı elbette. İşte bu gazetecilerin Kürt olmasıyla ilgili bir şey de bir fikir de ileriye sürüldü. Ama neden ne olursa olsun 16 gazeteci arkadaşımız şu anda tutuklu ve onların tutuklanmasının hukuksuz olduğunu, bunu aslında Türkiye'de herkes biliyor. Bu hukuksuzluk ama öyle bir alışkanlık haline getirildi Türkiye'de. Yani gazetecilerin de tutuklanması bu hukuksuzluğun bir devamı gibi esasında. Kimin meslek kuruluşlarının duyarsızlığına da işaret etmek gerekiyor. Hiç bugün bana yarın sana demek istemiyorum. Aklımın ucundan bile geçirmek istemiyorum ama maalesef bu hukuksuzluklar devam ettiği sürece ve buna sessiz kaldığımız sürece meslek örgütlerinin özellikle sessiz kalması bu şekilde devam ettiği sürece bu hukuksuzlukların arkası kesilmeyecek, devam edecek. Herkesin bu konuda hassas olması, duyarlı olması ve bu arkadaşlarımızın serbest bırakılması için ellerinden ne geliyorsa bunu yapmaları lazım. Yasada bazı düzenlemelerde bir şey var. Aslında gazetecileri savunan bir şey de var. Ama esas olarak bir sansür eğer devreye girecekse ötekinler bence çok kıymetsiz kalıyor. Yani bazı özlük hakları falan sağlanacak gazetecilere ama o sansürle o gazetecilik yapmanın önüne geçiliyor zaten. Ya dolayısıyla hani benim gazetecilik yapmamın önüne geçen bir yasayı desteklemem mümkün değil. Meslek örgütlerinin buna itirazları falan da bu nedenle esas olarak. Yoksa orada bazı maddeler hakikaten gazetecilerin kimi haklarını savunuyor. Ama bunun yanı sıra eğer gazetecilik yapmamızın önüne geçen bir madde varsa o madde en tehlikeli olandır. Çünkü gazetecilik özgürlük ister. Gazetecilik mesleği geniş bir alan ister. Bir düşünce özgürlüğünden söz ediyoruz. Eğer gazeteci, orada gazetede yazan insanlar, yazarlar eğer o düşünce özgürlüğünü ifade edemeyecekse, kendini ifade edemeyecekse o zaman bu yasanın gazetecilere sağladığı bir iki tane o özlük hakları ile ilgili bir iki tane maddenin hiçbir kıymeti kalmıyor. Biz gazetecilik yapamayacaksak hiçbir kıymeti yok.